Göksun Değirmendere mahallemizdeyiz. Burada tabii KASKİ'miz devlet su işlerimizin de desteğiyle 24 günlük bir çalışmayla bir su kaynağı tespit etti. Şu an arkamızda görüyorsunuz. Şu an elde edilen, bulunan su kaynağı 60 saniye litrelik bir kapasitesi var. Yapılan analizlerde de değerleri son derece olumlu çıktı. Tabii ki bunun bir aylık bir süre sonra yeniden ölçümleri yapılacak. Şu an itibariyle gerçekten çok güzel bir su kaynağı olduğu gözüküyor. İnşallah bu şekilde devam ettiği sürece öncelikle Değirmendere mahallemizin, akabinde de Fındıklıkoyak, Kireç, Gölpınar ve Taşoluk mahallemizin içme suyunu inşallah temin etmiş olacağız. Bildiğiniz gibi bu mahallelerimizde şu an sondajla, yani elektrikle bir su ihtiyacı gideriliyor. Bura cazibeyle takviye edilecek bir kaynak. Burada istediğimiz gibi bu suyun litre saniyesi devam ettiği sürece de inşallah oradaki sondajları kaldırmış olacağız. Elektrik masrafından da kurtulmuş olacağız. Şu an 60 litre saniyelik su yaklaşık 25 bin nüfusa hitap ediyor. Eğer suda mevsimsel bir azalma olmadığı müddetçe bahsettiğim gibi 5 mahallemizin su ihtiyacını uzun yıllar gidermiş olacağız. Burada ben bize destek veren DSİ'mize, KASKİ Genel Müdürlüğümüze, çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. İnşallah önümüzdeki süreçte de, bir aylık süreçte de suyun akıbeti, yani azalma olup olmadığı da netleşmiş olacak. Şu an olumlu bir süreç yürütülüyor. Ben tekrar emeği geçen bütün arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.